Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, hayvan e, bakımlarını yaptık. Ondan sonra bizim gübremiz yine birikmiş. T D doksan'la döktük. E, dün değil öncesi gün bir daha döktük. Şimdi bir daha birikmiş. Onu dökeceğiz. Bugün Kral'la birlikte gel şuraya biraz karışık kuruşuk. Sen de gel. Hadi bakayım bir bismillah diyelim. Kral yetmiş elli altıya. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bunu yapmamalıydın. Hı. Burada çalışsın arkadaşlar. İçeri duman etmesin en az. Vay vay vay. Ama bugün e, geçenkine göre biraz daha kolay çalıştı. T D doksan'ı çalıştıramadık arkadaşlar. E, dün aynen. Dün T D doksan'ı çalıştıramadık. Aslında akü de yeni de akü zayıflıyor. E, kızdırmayla birlikte denedim. Dışarıda T D doksan. Kızdırmayla birlikte denedim. Ne yaptım? Yine de akü zayıfladı. Ve e, çalışmadı. Ama bu kralın yeri iyi. Yani şöyle baktığınız zaman yukarıdan soğuk alacak bir yer yok. Şu pencere var bir tek. O da çoğu zaman kapalı, çoğu zaman açık duruyor. Yani bunun yeri iyi. En son buna ne zaman bindim ben? Ee, şu ikili pullukla bir şey yaptık. Çift sürmüştük arkadaşlar.
Vallahi her yerde olmuş arkadaşlar traktörün. Gördünüz mü arkadaşlar? Kanca sistemi bu kadar. Bu kadar kolay. Jilet. Şuraya pastacılar istiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Anlasana hacı. Mücahit Akkaya. Pastacılar çekeceğiz kardeş. Şunu şuradan takarsak yeterli. Kaçacak değil ya anasını satayım. Kanca sistemi kolay oluyor arkadaşlar. Ee, bir de şunu söyleyeceğim. Demiş ki T D doksanda hortum kopmuyor mu? Hortum arkadaşlar, hortum ileride bayağı uzun. Ta arkadan ağrı geliyor bu hortum. Yani şey olmaz. Ee, kopacak gibi olmaz. Vay anasını, tek elle römorku indirdim bindirdim arkadaşlar. Hortumu da tek elle taktım. Römorkumu da tek elle taktım. Hı. Gübremiz abi hemen doluyor ya. Ben anlamıyorum. Şu taşı şuradan hiçbir şey alabilsem, alamazsam vallahi üstünden gideceğim. Ama abo, bu donmuş burada herhalde arkadaşlar. Neyse boş verelim. Bura karışmış arkadaşlar. Cengo ne gördün lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar akşam saat beş altı suları. Ortam birazcık böyle karışıyor. İşte o hayvanlarını getiriyor sulamayı, biz getiriyoruz derken ortam birazcık e, hayvanlar birbirine karışıyor. O yüzden de uğraştırıyorlar. Sağ sol derken. Abi kış geldi kış. Aha yağan kar bu arkadaşlar. Aha bu kadar yağan kar bu kadar işte. Bizim bu park sensörünü de yanlış mı bağlamış? Ne yapmış bu elektrikçi? Sürekli el fren parkı yanıyor arkadaşlar ya. Şimdi bir de arkadaşlar e, gübreyi neden öncesi gibi tarlaya götürüp dökmüyorsun diye soran arkadaşlar var. Onlara da buradan tek tek cevaplayayım. E, gübreyi tarlaya direkt götürüp neden dökmüyorum? E, çünkü şu anda ortalık çamur. Hani buraların çamur olduğuna bakmayalım. Şimdi araziye gitsem arazi baya baya çamur. O yüzden de ne olacak? Ee, çamura gireceğiz. Oradan geri çık, traktör batacak. <laughs> Bunu her üç günde bir yenilemem gerekiyor. Ee, traktörü de garaja sokuyoruz. Bu sefer garaj çamur olacak. Traktör çamur durmasını sevmiyoruz. Ee, ben üç güne bir, iki güne bir veya dört güne bir en, en yüksek yıkayamam. Ee, öyle olunca da ha ne olurdu? Ee, şöyle bir sistem olur. Şöyle don olur, çok soğuk olur. Yani soğuk normalde de şu anda eriyor. Ee, gündüz biraz güneşliydi. Eridiği için bu sefer de tutup ee, lastikler çamur alıp eve gelecek. Traktörün üstüne başını atacak. Ondan sonra yıkamayla mıkamayla kim uğraşacak arkadaşlar? Zaten soğuk. En iyisi biz yine buraya stoklayak. Ha kar yağmış olsa mesela ayağımızın altında on santim kar olsa <laughs> götürürüz. Teker çamura bulaşmaz. Ee, çamur tekere bulaşmaz. Ondan sonrasında veyahut yarım metre bir metre kar olmuş olsa her halükarda götürürüz, sıkıntı olmaz. Ama işte çamur, ha bak hemen şöyle alacak yani. Az daha şey olsa, oynamış çamur olsa alacak çamuru. Onun için gerek yok.
Bu kez şu ikisinin ortasına dökeceğim. Şu ikisinin ortasına. Abi yok böyle bir şey ya. İki güne, üç güne bir. Allah Allah. Dün değil öncesi gün döküldü. İki gün şey üç dört gün önce ben döktüm. Ondan sonra dün değil öncesi gün de babam döktü. Bugün tekrardan. Abi. Arka şu şekil yarım gidiyor ama kapağı kapatamıyoruz. Çünkü iskelemiz var yani şuraya bir iki üç araba daha atılabilir. Ona da değmez diyoruz. Burayı stoklayacağız arkadaşlar. Ee, güzel baharın götürür çekeriz. Bir şeyler yaparız ya. Buna da aynı kapağı yapacağım yetmiş elli altı gibi. Şey doksanlık gibi. Şuna bak abi ya. Şunu, şunu. Terapi terapi yeminle. Hele böyle çifte falan çalışsın. İyice ısınsın ondan sonra şey yap. Sesini dinle. Pistonu çok zorlatmıyorum arkadaşlar. İçindeki takımı bozar. Bakın hele al tuz buz. Vallahi dökülmedi ki. Römorkun içinde dökülmedi arkadaşlar. Bakayım. Dökülmemiş abi. Bence ooo komple duruyor. Ne edecek? Kürek de getirmedik. Şu şekil. Yaklaşık oranla üçte biri aynen duruyor. Neyse hayırlısı. Oo, baksanız arkadaşlar buz. Demek ki baya baya soğuk anlamına geliyor. Vallahi dökülürse ya dökülecek. Abi bu tövbe dökülmeyecek ya. İşte arkadaşlar devrilme olayları e, kamyonlar ve römorklar için böyle, damperli araçlar için böyle oluyor. Öndeki malzeme e, akmıyor, kaymıyor, yapışıyor. Ondan sonra şah diye yük en uç şeyde kalıyor. En uç noktada kalıyor. O da hemencik deviriyor. Şu kenara yanaşacağım. Birazcık daha vurdurma şey olabilir.
Hatta birazcık daha kendimizi toparlayalım. Allah Allah. Ne kadar gıcık bir şey ya. Arkadaş getirdim dökül işte ya. Ne uğraşıp duruyorsun değil mi? Sen de kurtul ben de kurtulayım arkadaş ya. Şuna baksana arkadaş ya. Traktör, traktör yürüyeyim demiyor ki. Şuna bak. Arkadaş. Allah Allah. Yerimiz de düz. Şuna bak hele. Aman yarabbim. İyi, iyi bayağı da dökülmüş. Az bir şey kalmış. İki dakika bekleteceğim arkadaşlar sizi. Arkadaşlar biraz döktüm. Az kaldı ondan gideceğim. Elim dondu. Şu zopayla biraz şey yaptım. Vurdum. Baktım olacağı değil. Ben iptal. Of. Abi iki, iki, iki dakikada hemen hava buz olur mu ya? Etme kurbanın olayım. Şuradan bir kare alacağım. Arkadaşlar. Hı. Kapak fotoğrafımız da bu olur. <coughs> Aziz Allah ezan da. Okundu akşam ezanı. Hele şunun derdine arkadaş bakalım. Bak hele gitmiyor resmen. Al buz buz abi bak. Bak. Azıcık hemen şey yapmış. Ee, İsmini siz getirin arkadaşlar. Hafiften yüzü erimiş, altı buza kalmış. Yani bu da demek ki ben bu gübreyi götürseydim tarlaya şey yapamazdım. İnerdim birazcık rampalı. Ee, düz yerine de dökebiliriz ama belki dereye dökmem gerekecek, dere tarafına tarlanı. İnerdim rampa aşağı ama çıkarken birazcık sıkıntı olabilirdi. Oo. Kış kış abi, acayip soğuk. Yani öyle böyle değil. Hani kar falan olsa sıkıntı değil. Kar olmadığı için problem oluyor arkadaşlar. Yani kar olmadığı için çok kuru bir soğuk oluyor. O da insan resmen böyle dalaklıyor ya, böyle bir şey yok. Merhaba Erdal. Ah ulan yetmiş elli altı sesine kurban oldum traktör. Yemin ederim çoğu insandan iyisin anasını satayım. Çoğu insandan iyisin. Buna e, şey yapılacak, avans yaptıracağım arkadaşlar. Şuradan dayağın altındaki taşa ayarlıyorum arkadaşlar. Oh. Nereye gidiyorsun aslan? Biraz da akşam oldu. Ee, görüntü kalitemiz düşüyor yavaş yavaş arkadaşlar. Şöyle.
Hop. Tam dayak taşa denk geliyor. Şu taş da iyi oraya denk geliyor. Birazcık şu yağı boşaltayım. İçinde yağ falan kalıyor bazen. Şuraya kancamızın kapağını açmışız. Şuradan gübrenin şeyleri buraya akıyor arkadaşlar. O da römorku çürütüyor. Neyse. Hop, kanca sistemi. Vallahi bu daha hoşuma gidiyor arkadaşlar. Kapıyı mapıyı da götürmeye de. Ha, vallahi kapıyı götürüyoruz bunu. Şöyle çapa alayım da. Bazen oralarda işim işim oluyor. Yeter. Ah. Dumana boğulduk arkadaşlar. Uf. Kralı yerine koyduk. Gittik gübremizi döktük. Birazcık üşüdük. Geldik. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, destek için e, videomu e, beğenin, yorum yapın, yorumlarda belirtin. Abone olmayı unutmayın. E, hepinizin akşamı güzel. Sezonunuz bereketli olsun. Görüşürüz. Üşüdüm.